İki kafalardan herkese merhabalar. Ben Tamer, yanımda da Oğuzhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın ilk videosu Minecraft Survival. Bir durdurur musun Oğuzhan videoyu?
Niye? Evet arkadaşlar geldik. Bir dakika bakayım ben. Başlatmışım evet. Buralar. Ha. Şunu şuradan. Hop, tamam.
Minecraft Modsuz Survival, onu söyleyeyim. Benim ses iyi mi kötü mü?
İyi iyi ya.
Bu videolar daha az çıkıyor ama
Şuradan ben bir hemen crafting yapayım. Şöyle. Aa, elma düştü lan.
kanalın ilk videosu. Bundan sonra Hunger Games, ee, başka ne artık ne oyun varsa çeşitli çeşitli
Çekmeyi düşünüyoruz.
çeşit
Genellikle zaten şey olacak. Ee, nasıl diyeyim? Takım oyunu olacak.
bir arkadaş daha gelebilir.
Ben oğlum akşam ha. Biz biraz dolaşmıştık serverda. Time set yaptım ondan. Yani geç başladığımız için. Şu inekler var da ondan önce bir koyun. Bir dakika kapı çaldı arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Bir videoya başlıyoruz. Kapı mapı her şey çalıyor. Şuradan sesleri kıstık mı? Biraz kısalım.
O, neredesin sen?
Ben koyun buluyorum. Bulacağım. Daha doğrusu.
Exit'e başlayacaktık aslında da bu başladık, orada kuleler falan gözükmedi. Ekran bir hatalar yüzünden başlamadık.
Hop mağara. Biraz taş toplayayım ben. Oo, baya bir kömür var.
Evi başlayalım istersen.
Sen ağaç topla. Tam burayı.
Ya da mağaraya kuralım evi, hiç uğraşmayalım.
Aynen ben bir tane mağara buldum bak.
Neredesin ki?
Ama bir dakika dur ya. Mağaraya bilmiyorum ki. Buraları baya bir düzenlememiz lazım.
Kapatırız oraları, sıkıntı yok. T P'leneyim yanına.
İyi gel bak. Gel gel. Dur bekle.
Attım ben, tamam.
İyi tamam.
Ay.
Ağaç nasıl topladın baya?
Oh, kömürler. Var bende ağaç, bayağı var.
Sen kömürleri topla. Ben koyayım filan. Hop F P S otuz birlerde. <laughs> Aa, koyun. İlk koyunumuzu bulduk. Şöyle inekleri de aldık mı? Şurada. Tamer'in kuşları da öyle bir ses çıkarıyor ki.
Ötüyor kuşlar.
Kaç tane kuş? Tamam. Üç tane oldu. Şurada da var. İyi, bayağı bir iyi yere geldik. Bak burada jungle ağaçları da var.
Aynen. Şuraya ben ocak yapayım.
Kaç tane oldu? dört, üç, beş. Şuradan ne oldu? Ay! Düşmeyeyim de.
Ben evin üstünü kapatayım bir.
İşte ayarlıyorum. Bekle geleyim ben de oraya. Karnım acıktı bayağı bir.
Yemek yok ki.
Bu ne lan? Şöyle bir giriş yapsana şuraya.
Oğlum zaten çatı katı burası, sıkıntı yok.
Veya bir şeyler yap işte sen. Şu kömür al da şuraları. Yapayım bir daha ben, bekle. Mutta mut diyemedim mi? Muhtemelen mu, diyemem her neyse. Muhtemelen <laughs>
Muhtemelen. Muhtemelen.
diyemiyorum oğlum. İşte yirmi dakika veya on beş dakika olacak Survivor videoları.
<laughs>
Buradan
Neyini diyemiyorum lan? <laughs>
odun ver odun.
Lan.
Yuh, kaç tane odun topladın oğlum?
Şu toprakları kaz da.
Hop, şunu şöyle atalım. Yani bir şey yaptık mı? Daha ilk videomuz olduğu için konuşacak tam fazla bir şey. Aha, demir. Fazla bir şey olmadığı için yani ne konuşalım? Tamam. Şöyle yaptık mı? Canavarlar çıkmaz inşallah. Buna ne oldu? Dur ben hemen yatak da yapayım. Lan. Heh. Aynen şuraya yatakları koyalım.
Oda gibi bir bölüm yap.
Boş ver ya, şuraya koydum hemen işte. Oğlum buraya ne yaptın sen? <laughs> Ee, şimdi siyahım kalmış. Süre bitiyor zaten. Hemen bir kılıç. Tamam, ben buraları biraz düzenleyeyim.
Odun bitti ya. Odun ben kesip gideyim.
Tamam, ben keserim ya.
Ben gittim gittim.
İyi git. Furnace de yapalım be.
Şöyle yemek kızarttık mı? Şuradan demirleri al al. Aa. Kömür mü bu? Aynen. Tamam.
Yap oraya fırın.
Hop. Mağara buldum.
Ses, zombi sesleri geliyor ama.
Koşamıyorum ben ya. Şu yemekleri yiyeyim de ben.
Yemek yok. Aa.
Ben yaptım yaptım gel. Yani.
Ne yaptın? Aha.
Biftek.
Hmm. Şu ağaçları ekeyim ben.
Ee,
Geldim.
şuraları topluyorum. Çık oradan da bir. Lan çık. P V P'yi kapatsa mıydım ki? Ya boş ver ya. Oğlum buralar öyle bir karışık oldu ki.
Salla ya.
Kömürleri alayım. İnşallah ben videoya başlamışım. Ha iyi. Başlamışım.
Ulan korkuttum.
<laughs> Oğlum ne bileyim öyle bir kapı çaldı. Oydu buydu derken. Chest yapmışım. Nasıl çıkıyor?
Orası
Değil mi? Ha. Şimdi şuraya biraz fazlalıkları koyalım. Şu gelsin. bir nokta altı nokta ikide oynuyoruz. Ay altı nokta dörtte oynuyoruz bu arada. Şuraya koyayım.
geçeriz ya yedi ikiye.
Aynen. Çok ha. Tamam. Fail'lık oldu.
Ne oldu?
Odunları üst üste koyunca kömür olmuyor muydu ya?
Oluyor.
E niye olmadı?
Derken nasıl yani?
Atsana bir bana. Dönüştürülmemiş odun atsana bir. Oğlum taş ne yapıyor?
Denemek için.
<laughs> Ya hemen.
Yemek atsana bana bir tane, bir iki tane.
Hepsi şeyde işte al ya. Ben bir hemen şöyle. Ne yapacaktım ben? Ha tamam.
yirmi dakika yapsak yeter herhalde ya.
Aynen ilk bölüm bir yirmi dakika olsun. Şurayı kapı yapsana sen. Bu ne lan?
Kömürleri aldın mı oradaki sen?
Evet.
Aha zombi sesi var.
Aa.
Şuradan ben biraz ağaç toplayayım.
Ağaç bitti ya abi.
Bende var, gel. Al.
At.
Ver dur. Al şöyle. Ben gidiyorum toplamaya. Hem videoda sıkıcı olmasın. Hop, şunları alalım. Sonra da biraz maden ineriz. Birkaç demir diye. Kömür de filan toplarım, toplayalım. <clears throat> Pardon arkadaşlar.
Ha, evi yaptım.
Ev yapmadık ki.
Yani üstünü örttüm yani.
İyi.
Kestim mi odun?
Kesiyorum.
Aa, burada ne var? Sen mi kazdın burayı?
Nereye ora?
Yatağın az ilerisi.
Yok, ben bir yer kasmadım. Kazmadım.
Ma mağara var orada.
İşte bak oralara bulabildiğin. Ne oluyor lan? Lan ne oldu daha demin?
Meşale yaptın mı sen?
Evet, yirmi tane var bende. Ben niye buraya çıktım ki? Oy!
Oo, burası ne güzel yer böyle.
Aynen de.
İniyorum ben aşağıya ama saldırmasın bir şey bana.
İyi işte. Demir memir toplamaya bak. Veya beraber inelim gel ya.
Ben indim şu an. At tip.
Ne oldu lan?
Zombi. Allah Allah dalıyor. Oh. T P'ler yanıma.
Dur şimdi T P'ne T P'lenemem.
Aa, oha oha geli.
Ana!
Eşyalı şey bunlar.
Gel yanıma sen T P'len.
Lan öldürüyorlar, yardım et. Dur öldürdüm, dur dur dur.
Ne oldu, ben daha demin bir şey yaptım ama banlı banlı. Ban filan geldi.
Kestim ama. Ulan.
Allah Allah ya. <laughs> Boş ver.
Creeper. Aa!
Fail'lık üstüne fail'lık. Tamam. Ne oldu oğlum, sen niye ah...
Yukarıda spawner var herhalde ya.
Kırma spamlarını.
Çıkamadım, korkudan kaçıyor.
Kaç. Demirler doldu. Şu ilk demir üç demirle redstone'u filan bulursak.
Uf, karanlık olmuş.
Kazma yaptım. Sonra ben şunu bir denemek istiyorum. Heh tamam, oluyor ya. Dönüştürülmemiş odun istiyormuş. Ben de diyorum.
Bilmiyorum. <clears throat> Bilmiyor muydun?
Hayır oğlum, şaşırdım. Öbür odunlar dönüştürülmüş de oluyor sandım. Şöyle alalım. Sen gel, sen gel, sen.
Bu ne ya, hiçbir şey yok buralarda.
Sen, sen. Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Tamam. Sen neredesin?
Geziyorum mağaralarda.
Anam. Ya boş ver, inerim sonra.
Aha demir.
Bir de şuraları kapatalım ya.
Demir buldum.
Lan ne yaptın?
Oh. Beş tane demir var.
İyi.
Aha altı oldu.
Şuradan şöyle alalım şurayı. Şöyle.
Karnım acıktı benim.
Şuraya ben bir kapı daha yapayım da. Oraya da madene giden kapı olsun. Aynen.
Ya, yatak vardı değil mi bizde? Aynen.
Aynen vardı.
Koyun kesecektim. Oo koşamıyorum.
Gel eve sen.
Açlıktan koşamıyorum. Yemek atsana.
Al.
Aa varmış bende ya.
Alayım yemeğimi.
Al.
Bekle, geliyorum.
Attım kapının yanına.
Şuraları da aydınlatalım. Lan. Uy korktum lan. Tam güzel yer oldu ya. Bu ne oğlum?
Attım kapının oraya aldım.
Çürük şey. Ver lan.
Yo. Dur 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 öldüm.
Haha.
Bir canım var, vurmasana.
Ver yemeğimi.
Al.
At.
Ya sandığa koyuyor ya.
Yok oğlum, koymayacağım.
Koydu.
Bak bakayım koydum mu?
Çalışma masası. Ha.
Niye arkaya koydun? Şunları arkaya taşıyalım ya. Ay şimdi şey olacak.
On işte.
Şöyle. Sonra zombi var dışarıda.
Ses ne?
Kapıyı tokmaklamasınlar da.
Odun var mı sende?
Var. Sandığa bak. Kömürleri aldı. Şu ben bir dışarı çıkayım. Aha. Oğlum bu ne?
Ne?
Yürü şunu görmen lazım. Çık bak dışarı. Kapıya içeri girmesinler. Şuna bak.
Oha.
Lan çık.
Bana da bunlardan vardı işte, ölüyordum.
Bunlar ne? Tövbe tövbe. İnşallah düşer üstündeki.
Tüh. Ulan.
Kaç lan kaç geliyorlar. Yat olsan.
Tamam yatacağız. Şu ineği de alayım da gözüm kaldı.
Odun yok ya.
Aa, aa. Salak. Mal. Oğlum odunları almadın sen.
Şey ya normal odun.
Olsun, onlarla da yapılıyor. Ne yapacaksın?
Odun şey yapacağım, odun kömürü.
Keseyim ben, bekle.
Tamam ya var zaten, gel gel.
Tamer. Dur mağara buldum lan. Uh uh uh.
Bırak oğlum yatalım, öleceğiz şimdi.
Dur dur, ben bunları almam lazım. Bir sürü demir var.
Neredesin?
Dört tane demir buldum, dur.
Kapıya saldıracaklar gibime geliyor ama.
Şöyle ucundan bu. Ah. Kömür buldum. Kaç dakika oldu Tamer? Ben bakayım ya. on altı dakika olmuş. Kısa oldu ama ya.
Aynen aynen. <gasps> İskelet Allah. Bir vurdum mu?
Şuraya çıkış şey yapalım da mı?
Keep enventary yapayım mı ki?
Ya yapma bence ya.
Ölünce de eşya mı arayacağız?
Ya olsun oğlum. Öbürü de Survivor'ın Survivor'ın ananı satarım.
Hadi gel de yatalım olsan yatalım da. Spawn atalım gel şuraya.
Dur dur.
O zombi.
Lan üstüme zombi atladı. Geliyorum.
Aha zombi eve bastı.
Geliyorum.
Örümcek geziyor bir yerde ama. Aha biri vuruyor lan kapıya.
Oha. Üç tane zombi var kapıda. Lan. Tamer canım az, gel.
Geldim.
Lan. Tamer.
Eve kaç eve gel gel.
Up up up.
Lan lan lan. Gel kaç eve kaç kaç.
Oğlum Creeper var işte.
Kaç.
<laughs> Lan kapı. Ha.
Yat oğlum yat.
Kapı. Ananı satayım.
Yakınlarda canavar var diyor. Tamam öldü.
Hay ananı satayım senin ben ya. Dur yemek yemem lazım. Aa öldüm lan, öldüm lan, öldüm.
Lan çık önümden çık.
Vur şunlara. Öleceğim. Üstte Creeper var.
Lan önümden çıksana.
<laughs>
Canım yarım çabuk kapıyı kapat.
Dur bekle. Benim bir buçuk. Yatmayı dene.
Yattı. Yatamadı.
Ya anasını. Dur ben çıkıyorum. Ya canım.
Aha arka kapıda var. Öldüm ben kesin öldüm.
Dur ben geliyorum.
Aha öldürdüm. Olsan git yat. Geç çabuk.
Hadi.
E, yatmıyor.
Yattım. Oh.
Yakında canavar varmış. Götüne girsin o canavar. Allah Allah. Yatmıyor oğlum.
Ya. Nasıl yatmıyor ya?
Ya dur.
Yakında canavarlar var.
Aa ne buldum? Ana. Dur tamam şuraya yatacağım ben yatağa.
Oğlum biftek yok. Ee.
Al bende var al. Tam Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Ne oldu?
Yatamıyorum. Sen yatabiliyor musun?
Yok.
<laughs>
Gel bak gel.
Dur şuradan şeyler alayım.
Allah. Aa, kapıya vuruyorlar lan.
Oo. Koş koş. Sen git ben geliyorum.
Aha.
Şu üste çıkayım ben bir bakayım. Ananı babasını satarım. Patlama.
Aha bir şey patladı ama.
Lan kap dibimde creeper vardı. Pat.
Olsan geç çabuk yatak.
Creeper geliyor, gördü beni ya it.
Yakında canavar var.
Götüne girsin o canavar.
Gel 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 gel. Gel şuraya gel.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Şu çabalara bak.
Aa yattım, çabuk yanıma gel.
Geliyorum. Oh yattım vallahi yattım.
<laughs>
Of. Allah.
Oğlum. Şerefsiz.
Kır şurayı düzenlemem lazım.
Aa ölüyorum lan, ölüyorum. Lan lan lan. Olsan vur.
<laughs> Geri gel.
Kılıcım kırıldı.
Benim de kırılacak. Oğlum kapıyı niye açık bıraktın? Anasını satayım. Lan. Tamamdır. Şuraları bir düzenleyelim.
Olsan ben öleceğim. Spanla şey yatayım da buraya.
Oğlum niye spawn atıyorsun sen?
Span şey. Keep event.
Çıksana şuradan. Vay anasını ya.
Yatak nerede?
Alsana şu benimkini de bir yere koy. Şunu alayım ben.
Nerede senin yatak oğlum?
Ya şimdi gidecek al. Neymiş ki? Gece olunca hemen yatıyormuşuz. <laughs>
Aha bir şey oluyor bak. Oha sende demir ne var?
Şunu ben odun biraz toplayayım. Veya gel madene inelim. Dur ama ilk önce neymiş? Uh altmış dört tane toprak nereden bulduk lan biz?
Aha ben buraları kazdım ya.
Ananı satarım senin Creeper, gel böyle gel.
Patladı Allah.
Senin ben <laughs> tövbe Allah'ım ya.
Allah blok var.
Yardım et hemen şurayı toparlayalım. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar.
Dur dur ya dur. Dur oğlum.
Tamam başlattım. Geldik arkadaşlar. Aynen başlatmışım.
Aa, iskelet. Geber onu.
Hadi gel bir yere gidelim, mağaraya gidelim gel.
Şurada ben mağara görmüştüm ilkten demir kazarken.
Lan nerede?
Oraya gidelim. Şurada da var bir sürü mağara ya. Ama ilk önce benim yemek yemem lazım.
Aa, ooo kömürler var burada. Aa creeper.
Hop şunu. Şu olsun. Şu yemeği alalım biz. Allah. Şu da çıksın da. yirmi dakika olmuş video.
Biraz daha
yirmi beş dakika ya kapatırız işte.
ya olduğu kadar ya, sıkıntı yok, gel gel.
Şunu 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 şunu. Şunu. Sen yüklemiyorsun lan videoyu.
Ne olacak oğlum?
Tamam.
Gel ben kömürleri. Lan creeper.
Tamam ben geliyorum. Şu gereksizleri de atalım.
Yemek bulmamız lazım ya.
Yemek mi?
Yemek yemek.
Ha, tamam.
Oha lan ne çok kömür var. Oo.
Ne oldu lan?
Her tarafta kömür var. Ha bitti. yirmi dokuz tane var.
Kim? Ne?
Kömür.
İyi.
Hala da çıktı var buralarda. Şu an otuz bir.
Ana. Ay! Ananı satayım ya.
Aa, buralarda bir şey gelir. Aha demir var.
Sen neredesin Tamer?
Senin o dediğin madendeyim.
Ben ha gördüm seni. Oy. Şurada da bir sürü kömür var.
Aa, yukarıda bir yer var ama.
<clears throat> Yeni bir seri bulasıya kadar Survivor'la devam edeceğiz. Yani bundan sonra da Hunger Games yüzde yüz gelir zaten. Şuraya bir bakalım. Ananı satarım.
Uf. Lan açlıktan öleceğim.
Ya şu iskeleti sevmiyorum hiç. Ananı. Heh. Oğlum her yerde kömür çok var ya.
Demir de buldum. Lan bak ileriden bir şey gelir. Aa kapanmış lan. İyi önüm kapalı.
Tamam bende bayağı bir kömür oldu. Oo, ben bayağı bir derinlere iniyorum Tamer. Ah. Creeper var orada, yaklaşmayalım biz. Ee, şöyle gidelim. Hop demir.
Aa sen benim altımdasın. Kömürüm şey kömürüm diyorum. Meşalem yoktu.
Anam. Ne oluyor lan? Lan sıkıştım.
Allah zombi, vallahi bir yerde zombi var.
Hiç uğraşamayacağım. T P T.
Allah da.
Ne yaptın ya? Sen mi çektin beni?
Seni... Ya ben senin yanına geldim. Çekmedim ki.
Tamam iyi işte. Gel gel şurada kömürler var olsan. Zombi de varmış.
Hop bunlar gitsin. İyi ya ben on le- Allah ne oluyor? Ha. on level olmuşum. Sen kaç levelsin?
Ben altı. Gel şuraya saldırırsak alır mıyız ki?
Nere ora?
Aşağısı ha atla deli gibi.
Bu creeper var lan.
Bak şurada kömür var.
Ay!
Oo.
Patlama Allah için.
Patlasın patlasın.
Patlamasın. Mal mı?
Olsan ben game keep inventory yapayım ya.
Ananı satarım patlama.
Ha yapayım mı?
Ah iyi düştüm. Ah Tamer yardım et. Tamer gel çabuk gel.
Neredesin?
Oğlum shovel'lı şeyle zombi var. Tamam gelme. Allah pardon.
Lan!
Pardon. Pardon.
Oğlum şu P V P'yi kapa ya.
Ya üf, tamam kapatırım. Bir dahaki bölümde. Şu müziği kıssana.
Bende müzik yok ki.
Video. Aa. Neymiş? otuz iki ne ara geldi? Tamam. Şurada creeper vardı. Üstüme atlama. Ananı satarım. Aa! Oh. Oha Tamer.
Ya da şey yapalım partı.
Tamer yanıma gelmen lazım.
Bir dakika geliyorum.
Dua.
Partı burada bitirelim. Biz oyna...
Neyi bitirelim?
Bu part burada bitsin, ikinciye devam edelim biz buradan.
Tamer bir yanıma gelir misin?
Geliyorum ben açlıktan öleceğim.
üç beş tane zombi var.
Keep inventory yapıyorum olsan.
beş tane zombi var.
Keep inventory yapıyorum.
P P B T. Bak yanıma çektim.
Tamam mı?
Şuraya bir baksana. Şuraya bir bak.
Keep inventory yaptım. Aa vurdu, öldürdü beni.
Arkanda şey vuruyor sana. Öldün mü?
Öldürüyor.
Kaç kaç kaç.
Ölüyor. Ölüyor.
Tamer ne oluyor Tamer? Bana da bir tane vurdu.
Kaçtım ben.
<laughs> Ben de kaç.
Canım yarım olsa.
Oğlum bir görsen. Al vereyim sana yemek. Al.
Keep inventory yaptım, haberin olsun.
E ne yapalım, bitirelim ya. Eve gidelim şu. Nereye geldik lan biz?
Eve gidelim, parti bitirelim, kaldığımız yerden devam edelim.
Aynen öyle yapalım. Bu şuradaki demirleri alalım.
Bunun arkasından hemen bir, bir part daha çekelim.
Ondan sonra da bir Hunger Games'e girelim ya.
Yok. İki part atarız, sonra Hunger Games yaparız.
Biri bana vurdu ama. Ananın babası ya.
Gel gel eve gidelim, parti bitirelim.
Oh. Uy. Sen git beni çek ya. Ya Tamer. Nereden gidiyoruz biz?
Nerede kayıp?
Kaybolduk. Allah zombi.
Buradan bir yerden gel. Gel.
Oğlum bak videoda izlersin. altı tane yedi tane zombi ne vardı? Oğlum neredesin?
Bekle.
Ha gördüm.
Gel yanıma. Aa demir o. Oh, Creeper.
Hani ya. Ana tek vurdum öldü la.
Ben...
Biz aynı düşüp duruyorum, öleceğim. Vallahi öleceğim. Çıkalım hemen şu nalet yerden ya.
Demir var oğlum çok lan burada. Oğlum zaten keep inventory attım ya. Sıkıntı yok.
Tamam nereden çıkıyoruz biz?
Var orada o yolu takip et. M. Oo demirlere bak.
Ya bir şeyler yaptım ama ben daha demin. Şurada demir gördüm ha.
Aha aşağıda.
Ne oluyor lan?
Neredesin Oğuzhan?
<laughs> Ben evi buldum. T P at bana.
At at atıyorum ben tam dur. Allah seni çektim şaka.
Ya, yolu öğrendim oğlum.
Meşale koysaydın.
Efendim?
Meşale koysaydın.
Bir dakika, ben kaç dakika olmuş bakayım. otuz dakikaya yakın olmuş ya, aynen.
Ya. Hemen buradan ikinci parti yapalım gel.
Şöyle eve gelelim. Evet.
Evet arkadaşlar, ilk partın sonuna geldik.
Bir dahaki partta görüşmek üzere.